Herkese merhabalar. Balık burcunun falına bakacağız. Balık burcunu gördüğünüz gibi kısmetleri var. Aynı zamanda da birazcık e, nazara dikkat etmesi gerekiyor. Sanki şu sıralar belki her şey çok güzel yolunda gidiyor gibi görünse de sizi bekleyen, aklınızda olan, yapmayı planladığınız e, şeyler kafanızı e, gerçekten meşgul ediyor. E, bir şeyleri düzene sokmak istiyorsunuz. E, bir düzensizlik var şu an. Bu sizi oldukça fazlasıyla yoruyor. E, içiniz e, yani rahatlamış görünüyorsunuz. Aslında şu an şöyle söyleyebilirim. İçinizde dışınız bir değil. Yaşadıklarınızla e, güzel şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Belki bir tatil ortamı, belki sevdiklerinizle berabersiniz. Ama içinizdekiler çok farklı. Artık bir değişim ve yenilenme istiyorsunuz. Sanki bazı şeylerden oldukça sıkılmış durumdasınız. Haklı olarak. E, çünkü e, eskisi gibi değil. Artık e, net görebiliyorsunuz bazı şeyleri. E, bu netlik de sizin bilincinizi açmış, sanki aymış yani. E, ve bazı şeylerde e, rutin giden bazı şeylerde değişiklikler yapacaksınız hayatınızda. E, bu da size e, biraz heyecanlandıracak, birazcık e, etrafınızdaki insanlarla alakalı huysuzlanma olabilir. Ama e, dediğim gibi e, bu değişiklik aslında size iyi gelecek. Yapılması gereken gecikilmiş bir şey bu. Hem çevrenizdeki hem özellikle aile ile alakalı ve işle alakalı e, bölgelerde böyle bir değişikliğe gideceksiniz. Tavır değişikliğine, e, kendinize strateji e, değişikliğine gideceksiniz ki çünkü sıkıldığınız, sizi oldukça rahatsız eden e, şeylerden artık e, kurtulmak istiyorsunuz. Bu değişiklikler de sizin gerçekten önünüzü açacak, e, güzel şeyler olacak. Duygusal olarak da yine ağır bir dönemden geçiyoruz sanki. Üzüldüğünüz e, ve unutamadığınız e, bazı şeyler böyle yine gözünüzün önünden gelip geçiyor. Özlediğiniz kişiler var sanki, bu özlemler böyle e, su yüzüne tekrar tekrar çıkıyor. Asla unutmuyorsunuz zaten. Ama tekrar bir ağır basıyor. Özlediğiniz, görmeyi umduğunuz kişiler var. Aşkla alakalı o hayal dünyasından çıkamadığınız aşk hayatı, şu an normalde yaşadığınız ve yaşamak aslında yaşamak istediğiniz aşk hayatı çok farklı. Bu romantizme kimsenin yetişmesi mümkün değil. Sizin hayal, hayal ettiğiniz tamamen masallardaki gibi. O yüzden şu anki ilişkinizle alakalı bir mutsuzluk da yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü o hayal dünyasından çıkmanız gerekiyor artık. Özellikle özel hayatınızla alakalı. Etrafınızda konuşulan e, ve siz e, duyacaksınız ve bundan rahatsız olacaksınız. Çok yakın çevrenizden duyacaksınız. Bu yüzden biraz rahatsız olacaksınız. Hiç ummadığınız kişilerden bazı eleştiriler alacaksınız. E, bu sizi birazcık sanki üzecek ve e, birazcık da olsa yıpratacak sanki. Ama e, çok da öyle büyük büyük şeyler yok. O, halledemeyeceğiniz, başa çıkamayacağınız şeyler yok. E, yeni bir başlangıcınız var. Yeni bir şeye adım atacaksınız. E, yeni bir şeye başlıyorsunuz. Bu işle mi alakalı, aşkla mı alakalı tam bilmiyorum. Bunda bir netlik yok ama hayatınızda yeni bir şeye adım atmayı planlıyorsunuz. Ee, ve içinde iki tane kalp iç içe var ve çok da büyük bir kısmetiyle birlikte gelecek bu planladığınız her neyse. E, dua ile birlikte dua ettiğiniz bazı şeyler var. Görmeyi umduğunuz, yaşamayı umduğunuz bazı şeyler var. Yakın zamanda önünüze çıkabilir. Çok içtenlikle dua ediyorsunuz, samimiyetinizle ve güzel şeyler sanki ardı ardına gelecek. Ee, güzel bir döneme giriş yapmışsınız. Evet, aslında bereketli, yenilenmeye yönelik güzel bir döneme giriş yapmışsınız. Ee, bu size çok iyi gelecek. Biraz yorulacaksınız ama gerçekten kat be kat da karşılığını alacaksınız. Bakın kısmetinizle birlikte demiştik. Kalpler iç içe. Gerçekten yeniden doğuş var. Umarım her şey yolunda gider. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi bayramlar diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.